Uğur Dündar dedi ki peki İ B B'ye de kayyum atanırsa ne yapacaksınız? Hiç tavsiye etmem diyor. Ekrem Bey Cumhurbaşkanı yapmak istiyorlarsa atasınlar falan. Ne yapacağımızı ilk dakikadan itibaren biliyoruz diyor. Ama diyor yapmazlar böyle bir şey zannetmiyorum. Bizim dakika dakika ne yapacağımız belli diyor. Dakika dakika ne yapacakları belli mi? Bilmiyorum. Bahse girerim değildir. Nereden anladım? Çünkü aynı söyleşte Dilruba Kayserilioğlu onunla ilgili Özgür Özel şöyle bir şey söyledi.
Size bir sürpriz var dediler. Dilruba geldi oturdu. Söylem düzelmeden ki o şey yanlış oldu. O da bizim bir sahadaki acemiliğimiz oldu.
Dilruba Hanım da bununla ilgili bir tweet attı. Diyor ki yuh yalana gel, ben mi sürpriz yapmışım? Allah'tan telefon kayıtları denen bir şey var. Kahve içmeye diye gittik. Israr üzerine protokol çıktı. Ben de kendisi bana geldi ayıp olmasın diye çıkalı bir gün olduğu halde kabul ettim. Beni yaka paça oturttular protokole, ne sürprizi diye böyle bir tweet attı. Onun için Ekrem İmamoğlu'na yasak. İ B B'ye kayyum falan atanması durumunda dakika dakika saniye saniye ne yapacakları belli midir? Soru işaretlerim var.